Selam arkadaşlar. Bugün durum yedimden alaka. Ve Plants vs. Zombies. Oğlum eskiden proydum ama başka bir telefonda. 3 kere hatta 4 kere yenildim. Ama yemin ederim buraya geldim. 4 kere yenildim. Yemin ederim. Daha az önce buraya geçtim tabi. Aklıma öyle geldi. Bak yemin ederim. İnanmazsanız inanmayın ama yemin ederim ki. Vallahi öyle yaptım. Yemin ederim 4 kere ya da 3 kere öldüm de. Ya level 5'i sevmedi. Oyun mu? O sırada level 10. Neyse biz Fog'u oynayalım da bir Roof'a geçelim. Acaba bitirince Bana ne? Hayır bana ne? Zombies are coming. Üf, zıplayan var. Diken zortu, kafasız var. Aa, diyor. Buna gerek yok. Kazan yok. Bu var. Bu metali alıyorsa şunu alayım. Bunlar zaten gerekli. Hazırım herhalde. Hayır. Sıçtık. Ya yaprağı nasıl unuturum ben? Sudaki yaprak var ya, reklamı izleyecektim. Benim kafamın içine edeceğim şimdi ya. Ay benim kafamın içine nasıl olur böyle bir şey? Zombi nereden geliyor? Hiç de bilmiyorum. Canım sallamak istemiyor. Nereden geliyor? Dikkatlice bakıyorum şu an. Nereden gelebilir? Şuraya koyayım bir tane. Nereden gelebilir en fazla? O zaman prenses gibi davran. Ama buradan geliyor malcık şunu. Şimdilik buraya. Halletsin diye oraya koy. Ya hadi dol. Öbür zombicik nereden geliyor buraya? Ha, buradan. Ama düzenleyeceğim sonra da öldük. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses daha.
Buradan geliyor. Evet. Yani tabii ki oradan geliyor çünkü şu köşede görmediyseniz söyleyeyim. Orada kafa, yani kafa gözüküyor direkt. Bak mesela geldi sağ üst köşede. Ama görmediniz. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Benim haller. Du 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 du. Kim tutar seni bas gaza? Mehmet. Mamut. Mamut Paşa. Oğlum ben oraya... Oğlum bu metal lazım ama. Küçük meme baloncuğunu nereye koyacağız onu? Sesi biraz açmam lazım. Şu balonu duymak için de. Madem prenses olmak istiyorsan o zaman prenses gibi davran. Balon mu geldi? Sıkıntı ses olmadığı zaman. Da yerim kalmadı. Oğlum dur, yani bir taneyle hallederim diye düşünüyorum. 2 dakikayı hallederiz herhalde. Metali koysam çok iyi olacak. Oluyor mu bilmiyorum ki. Ya kaktüse para kalmadı ya. Ya arkadaşlar birazdan telefonu bırakacağım arkadaşlar. Sonra durduracağım da neyse. Arkadaşlar 2 dakika pause yapıp geliyorum hemen. 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar tuvalette böcek vardı, onu öldürdüm. Ben böcekler... <coughs> Hah. Bir metal gelsin de o yüzden görmek istiyorum. Tamam, bitti bu iş. Ama balonun nereden geldiğini bilmiyorum işte. <coughs> Bak. E bu metal almıyor hiçbir bok. E para boşuna gitti. Paramı ver. Paramı ver. <clears throat> Paramı geri ver. E bu herhalde metal gelmedi. Bok gelmedi. Allah Allah. O sırada benim haller. Bat lan. Kime vuruyorsunuz? Ya bana da vurun. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Davran. Al, metali yenemeyecekler. O sırada sudan gelen sigma metal. Sessiz ol aşkım. Ya, sildiğini koy. A çek, çek. Mal. Mal çek. E bu çekmiyor. Çekiyormuş, tamam, özür dilerim kanka. Lan. Ne yapacağım bu bir kere mi kullanmalık? Başka bir yerden geliyor şuradan. Oyo çok güzel. Bir kere kullanmalık değil. 2 saniye duruyor, bırakıyor sonra. Bu güzel. Yine mi çıktı? Ya buradan ya buradan. Ya 2 dakika vurma ya. Var mı? Koy gitsin ya. Zaten bir bok edemiyor. Ne? Ne ara? Sıçtık. Bak. Biri vuracak illa. Oğlum hep oradan geliyor mallar. Metalik bombastik zıplamayı çekerse bu arada çok sevinirim. Hani bir tane zıplıyor ya.
2 saatte çekiyor da sıkıntı yok, güzel. Ben buna aşık oldum dermiş. Çikolatayı yermiş. Bu diye ateş ediyor. Aa, metal var. Metali çekme Allah'ını seversen. Çeksin ya da. Çek metali. Çekme ya da ya. Çekecek. Oğlum bozuk metalikti zaten. Niye çekti? Bok ediyorsun. Üzüldüm ama. Hadi düzel. 2 dakikayı düzelirsin. Heh. Oğlum emiyor mu? Ne yapıyor onu ya? 2 saat onu izliyorum. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Davran. Prenses olma. Prenses olma kanka ol. Bak geliyor. Zıplamacı nerede? Zıplamacıyı çekerse var. Oo, oradan geliyor da. Çok sıkıntı. O sırada oradan gelen Sigma şey. Sigma kaplumbağa. Oğlum vursana ama. Arkadaşlar ya. Sıkıntı var arkadaşlar. Hadi ama. Yetmedi mi bu sevdan? Çikolata sevdan. Biz karpuzu açıyoruz. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran. Davran. Bana ne sudan? Ah, hiç gerizekalı. Hello.
Aa, annesi yazmış. Yes. Zıplayan zombi hiç sevmedim. Ya ne, yağmur mu yağıyor?
Okay, this is the best. This is the closest we've got the entire time. Pineapples in chat. Wait, I have an idea. Cherry! Cherry, push it! Push it! Go, Cherry, go! Yes! <laughs> I'm getting nervous.
Oğlum nereden geçiyorum bu video?
This is looking like this is the play. Watermelon! Yes! <laughs>
Senin ben watermelon'una edeceğim, videomu bozuyorum mal. Ne yapayım senin o bok videonu? Geç geç geç. Nasıl bir oyun mal? Ne yapacağım ben? Oha! Dur şuraya. Şuraya. Oğlum çok zor ama haksızlık. Kalsın. İşe yaramaz. Yarar aslında. Bir yıldız gelse. Heh. Bir aydınlat. Heh. İğrenç ötesi, iğrenç ötesi bir şey yani. Aydınlat bir kanka. Yok onu koy. Ne? Yiyor mu? Nasıl? Nasıl? Sıçtık. Ha bu bir bok etmiyor. Koyamayacağım. Bu pumpkin ne sağlıyor kanki? Ha bu güzel. Koyamadım ki. Bir tane koruma ver diyeceğim. Sıçtık.
Küçük zort kafa öldü de. Oğlum bu çok zor. Göremiyorum. Uf, İnşallah kazanırım da. Hiç böyle bir şey oynadığımı bilmiyorum ki ben. Hani oynadım mı, oynamadım mı? Bilemedim. Dur dur aç. Ya burayı da silemem. Aa, burası da silebilirim. Şuraya şöyle şöyle. Ya. Şık şık. Bir bok etmiyormuş. Hadi. Ne gidiyor, ne gidiyor, ne gidiyor? Yaprak gidiyor. Ya. Öne koyma. Hah. Allah'ım bana sabır ver. Bu yıldızların içine etmeyeceğim. Çok güzeller. Hiç vermiyor. Hayır. Oğlum su üstünden vursunlar 2 dakikalık. Uçuyor. Allah'ım. Çok iyi uçtu. Hayır, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Tamam. Arkadaşlar geliyor. Öldük. Sıçtık. Çok fena. Bu yıldızın içine edeceğim şimdi. Tamam ya. Bir yandan. Kendine patlasana gerizekalı. Aslında patla. Tamam. Uf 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 uf. Ne yapıyorsun? Şuraya koy. Bu ne oğlum?
Ne? Herkes uzuyor. Patlatma. Yemin ederim patlatırsan öldürürüm seni. Yak bir ışığı yak. <coughs> Yedi mi onu? Ne ara? Sıçtık. Ne yapacağız? Kazanacak mıyız? Kazanmak mı kaybetmek mi? Ben olsam kazanmak derim. Herkes öyle. Du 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 du. Ha bu kale kendi sali. Geldi. Tamam. Yıldız bir biriktirsin şöyle. Arkadaşlar çok kötü oldu bu. Hayır, çok kötü oldu bu. Lazanya lazanya diyorum. İsmini unuttum diyeceğim. Bana kızarsınız. Oğlum ortalık fena karıştı. Patlatırsan gebertirim seni. Diyecektim. Penny Peacher ne lan? Penny Pivimcher Adventure aldım. Tabi en öndekiler gidecek. Dermiş. Çikolatayı yermiş. Yes! Yes! Aldım. Oha! Hayatımda ilk defa der diyecektim, ilk defa değil. Bitirmiştim oyunu. Karpuz atar var mı lan burada? Adamın asabını bozdurmayın. Şimdi ben sizin bari alayım adamın koltuğunun içine edeceğim şimdi şömine. Oğlum ben niye uğraşıyorum lan burada? Şömine nasıl yakamıyorum? Arkadaşlar videoya devam edeceğim. İkinci part gelmesi için buraya dur, Adventure 2 mi? Bakacağız da sonra. Part 2'yi yayınlayacağım da Part 3'e Adventure 2 yani. O yüzden bekliyorum. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum.